Rüzgar Tepe'de beni köpekten kurtaran bir çocuk vardı ya, Halil'miş.
Ne? Ay kaderin işine bak. Sen acaba birazcık duygularını belli mi etsen? Belki de senden cesaret alamadığı için açıklamamıştır.
Zeynep.
Bırak, dokunma bana bir daha.
Sen artık çok oldun. Zeynep'i rahatsız etmeyeceksin.
Zeynep'e gidip biz Alper'le sevgili falan değiliz diyeceksin.
Alper dur.
Yarın yapılacakmış sunum. Sadece bugünümüz var. Herkesi kendine hayran bırakacaksın Zeynep. Her zaman olduğu gibi.
Bizim için hayat yeniden başlıyor.
Ben buraya sizden intikam almak için geldim Zeynep.
Rüzgarlı Tepe yeni bölümüyle yarın akşam Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.